Gelelim Sayın Bahçeli'nin evvelki gün yaptığı açıklamalara. Evet, şaşırdık değil mi? Hep beraber hayrete düştük. Ya bu kelimeler gerçekten bu insanın ağzından mı çıkıyor dedik. Şöyle döndük, bir grup konuşmasından, o grup kürsüsünden yaptığı açıklamalara baktık. Bir de 2023 seçimlerine giderken hepimizle ilgili, tüm muhalefetle ilgili söylediklerine baktık. Hatırlayalım. 2023 genel seçimlerine giderken Sayın Bahçeli neler neler söyledi. HDP 7. ortaktır demedi mi? Bunlar teröristlerle beraber demedi mi? Sayın Erdoğan miting meydanlarında montaj videolar, fake videolar göstermedi mi? Sosyal medya hesapları üzerinden olmadık yalanları pompalamadılar mı? Aldattılar arkadaşlar, aldattılar bakın. Sadece seçimden önce faizi %8,5 gösterip seçimden sonra %50'ye çıkararak aldatmadılar. Sadece TÜİK'e gerçeğin çok altında enflasyon açıklatarak aldatmadılar. Seçimden önce dolar kurunu bastırıp seçimden sonra patlatarak aldatmadılar. Aynı zamanda bunlar teröristlerle beraber dediler, aldattılar. Montaj videolarla aldattılar. Onun için diyorum ki arkadaşlar, 2023 seçimlerinde aldıkları bu %52 milletimizi aldatarak elde ettikleri bir sonuçtur. Eğer sonuç 52-48 bittiyse bu sonuç aldatarak aldıkları sonuçtur. Onun için helal değildir. Hep söylüyorum, seçimi Cumhur İttifakı kazanmıştır ama helalinden kazanmamıştır, aldatarak kazanmıştır. Değerli arkadaşlarım, siyasetin amacı çözüm üretmektir. Tarihe ve tarih bilimcilere saygımız sonsuzdur. Ama siyaset ülkenin yarınlarını inşa etmek için vardır. Tarih bilinciyle, sosyal bilinçle ama asıl ülkenin yarınlarını inşa etmek için siyaset vardır. Biz DEVA Partisi olarak kim öncülük ederse etsin, gerçekçi ve samimi bir çözüm gayretini destekleriz. Ancak tekrar vurgulamak isterim ki 1 Ekim'den bu yana söylenenler, yapılanlar henüz bir samimiyet testinden geçmemiştir. İktidarın yaptığı sadece ve sadece mecliste 360 veya 400 sayılarını yakalamaya dönük bir taktik midir? Bilmiyoruz. Bugün itibariyle henüz anlamış değiliz. Bahçeli'nin sarf ettiği sözlerin arkasında gerçekten devlet kurumlarının çalıştığı bir strateji var mıdır? Bilmiyoruz. Bugün itibariyle bunu da bilmiyoruz. Ve güvenmiyoruz. Bu kadar yalpa, bu kadar büyük bir U dönüşü. Bunlar bizde güven oluşturmuyor. Üstelik eğer çözüm için gerçek bir çaba ortaya konacaksa bunun toplumumuzun sinir uçlarına dokunarak yapılamayacağını en iyi bilmesi gereken iktidarın kendisidir. Bahçeli'nin sarf ettiği bazı sözler gerçekten akla hayale sığacak, kabul edilecek sözler değildir. Madem çözüm yeri meclistir, Cumhur İttifakı gelip mecliste Bahçeli'nin sözleriyle ne kastettiğini açıklamalıdır. Sayın Erdoğan ortağının sözlerine açıklık getirmelidir. Değerli arkadaşlarım bakın, Türkiye yeni bir yol ayrımıyla karşı karşıya. Önümüzde iki seçenek var. Ya eski sorunlarla, eski siyasetin açmış olduğu yaralarla devam edeceğiz ya da Cumhuriyetimizin 102. yılında kendimize yeni bir yol seçeceğiz. Ya onlarca yıllık meseleleri tekrar tekrar tartışacak tüm enerjimizi buna harcayacağız ya da akla ve sağduyuya güvenecek, eskinin sorunlarından azade yeni bir Türkiye için çalışacağız. Ya tedirgin bir şekilde arkamıza baka baka yürüyeceğiz ya da özgüvenle daima ileriye bakarak yarınlara doğru yol alacağız. Çok net bir şekilde ve üstüne basa basa söylüyorum, iktidara sesleniyorum.
Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli, kaybedecek tek bir günümüz, tek bir saatimiz bile yok. Türkiye'yi onlarca yıl çektiği bu sorundan artık kurtarın. Samimiyseniz adım atın. Türkiye'yi anaların ağlamadığı, genç yaşta evlatların toprağa girmediği bir ülke yapmak için gereğini yapın. Ha, siz yapmazsanız, yapamazsanız biz bunu zaten yapmaya hazırız. Parti programımızla hazırız, ortaya koyduğumuz eylem planlarıyla hazırız ve bu güçlü kadrolarla hazırız. Ve inşallah iktidara gelir gelmez kolları sıvayıp çalışmaya başlayacağız arkadaşlar. Diyarbakır'dan uzanan eli İzmir'de tutmak, Hakkari'de yakılan bir ağada Sakarya'da gözyaşı dökmek, Uşak'ta ağlayan bir anneye Şırnak'ta derman olmak mümkündür. Türkiye'yi doğusuyla batısıyla bir kılacak, birlik kılacak anahtar hepimizin elinde. Bu olacak, er geç olacak. Bunun olması için de biz tüm varlığımızı, bedenimizi ortaya koymaya hazırız. Değerli arkadaşlarım, Türkiye için hep şu söylenir. Üç tarafı denizlerle çevrili, doğal güzellikleriyle meşhur bir ülke. Denizleri, ovaları, dağlarıyla ünlü bir ülke. Antik kentleriyle, coğrafyasıyla değerli bir ülke. Fakat öyle bir noktaya geldik ki ülkemiz artık doğal güzellikleriyle değil de daha çok çetelerle gündemde. Dünya Türkiye'yi daha çok çetelerle anmaya başladı. Kuzeyinden güneyine, doğusundan batısında her yerde çete. Sokaklar çete, mahalleler çete, esnafın dükkan açtığı çarşılar, pazar yerleri çete. Son dönemde bu çetelere bir yenisi daha eklendi. Birçoğumuzun, eminim benim de insanlığımdan utanarak okuduğum o haberlerden bu yeni doğan çetesinden bahsediyorum. Öyle bir çete düşünün ki henüz bir günlük, iki günlük sağlıklı bebekleri annelerin kollarından çekip alıyor. Para uğruna bebeklere tıbbi işkence uyguluyor. Öyle bir çete düşünün ki işkenceye maruz kalan bebekler yaşamış mı, ölmüş mü umurlarında değil. Ölmek üzere olan yavrularımızdan eşyadan daha değersiz bir şeylermiş gibi bahsediyorlar. Çıkarları uğruna savcıları tehdit etmekten dahi çekinmiyorlar. Savcı tehdit etmek kolay bir iş değildir arkadaşlar. Birilerine güvenmeyen, arkam nasılsa sağlam demeyen, gücünü birilerinden almayan insanlar bunu yapamaz. Nasıl bir konfor alanı, nasıl bir dokunulmazlık alanı oluşturmuşlar ki bu insanlara, gidip savcıları tehdit edecek, bana nasıl olsa bir şey olmayacak havasında, cüretinde hareket edebiliyor bunlar. Bakın arkadaşlar, bu kötülüğe toplumsal çürüme diyebiliriz, ahlaki çöküş diyebiliriz. Ancak bu çürümeden bahsederken başımıza gelmiş bir musibetten, bir doğal afetten söz eder gibi söz edemeyiz. Neden ve sonuçlarını masaya yatırmadan, bu çürümüşlüğü yaratanlardan söz açmadan, bilhassa sorumlulardan, göz yumanlardan söz etmeden söylediklerimiz eksik olur, hatalı kalır. Evet, onlara sesleniyorum. Kamuya insanları torpille yerleştirenler, Tanıdığı olmayanı haksız mülakatlarla eleyenler, bu ahlaki çöküşün önünü açanlar, sizden bahsediyorum. Bu çürümüşlük sizin eseriniz. Adrese teslim ihale dağıtanlar, haram yemeği meşrulaştıranlar, bu çürümüşlük sizin eseriniz. Devleti çıkar sağlanacak, sömürülecek bir yer olarak görenler, en küçük ilçedeki belediyeden büyük şehirlere haksız rant peşinde koşanlar. Bu çürümüşlük sizin eseriniz. Siz önemsemediğiniz günahlarınızla daha büyük günahların önünü açtınız. Minicik yavrusuna sarılamadan toprağa veren, o cansız küçücük bedeni toprağa veren annelerin bedduaları, babaların feryatları, evlerde boş duran beşikler, giyilmemiş patikler, hepsi sizin eseriniz, önünü açtıklarınızın eseri. Kimse bu işin dışında değil. Bunu böyle bilin. Bakın arkadaşlar, bu yeni doğan çetesi illegal yola sapmış 3-5 kişiden ibaret değildir. En iyi sağlıkçılar bilir. Bir cerahat varsa o cerahat iyi temizlenmelidir. Yoksa enfeksiyon kapar, yayılır, sıçrar, diğer organları da çürütür. Sağlık sisteminin en küçük birimlerine varana dek bu işe ucundan kıyısından bulaşmış, en küçük dirsek temasında bulunmuş herkes geniş kapsamlı bir soruşturmaya tabi tutulmalı ve bebeklerini öldüren bu cerahat ülkemizden temizlenip atılmalıdır. Bu sadece acaba yeni doğmuş bebeklerle ilgili sınırlı bir konu mu? Acaba o bakım evlerdeki yaşlarımız hastaneye gittiğinde o kimsesiz vatandaşlarımız ne yapıyor? Onlara hastanelerde gerçekte yapılmayan hangi tetkikler yapılmış gibi gösteriliyor? İhtiyaç olmadığı için acaba, ihtiyaç olmadığı halde acaba kaç yaşlımız, bakıma muhtaç vatandaşımız yoğun bakımlarda tedavi altında tutuluyor ya da gereksiz tıbbi müdahaleler yapılıyor? Değerli arkadaşlarım, 12 Ekim'de gerçekleştirdiğimiz büyük kongremizde partimizin kurullarına seçilen tüm arkadaşlarımızı ben burada tekrar tebrik ediyorum ki arkadaşlarımızın hepsi şu anda burada. Yani bugün bizlerle beraber olan Hazirun 12 Ekim kongremizde genel merkez kurullarına seçilen arkadaşlarımız. Her birinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hep beraber bu büyük ve güzel ülke için çalışmaya ama çok çalışmaya devam edeceğiz. Evet, dertliyiz, yaralıyız ama umudumuzu asla yitirmedik, yitirmeyeceğiz. Bu güzel ve büyük ülke için hep beraber var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Yeni bir yol dedik, deva yolu dedik. Bu yolda kararlılıkla ilerleyeceğiz. Ben tekrar hepinize bugün burada olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Her birinize bu kutlu yolda, bu önemli yolculukla yol arkadaşım olduğunuz için tek tek şükranlarımı sunuyorum ve ülkemiz için çok daha büyük, hayırlı hizmetler sunmanın önümüzdeki bu büyük ve gerçekten hepimizin umutlandığı Türkiye'ye hep beraber yürümenin gururunu şimdiden yaşıyorum. Hepinize tekrar tek tek teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun diyorum.